Bu çanları yakmışlar. Ben de ne vicdansızlık yani.
Bu insanlığa sığmaz yani 15 tane hayvanımız yakmışlar burada ya.
Bunda Cenab. Aynen. Evet.
Muhtar dedi ki Kazım Emmi'nin süt yaptığı yerden ama orası hiç alakası değil burası.
Ne? Aynen. Evet.
Arka taraftaki açık
Yani arkadan hiç yanmamışa, önden yanmamış, yanmışa benzemiyor zaten video.
arkadan yanmış bu video.
Arkadan yani benzin döküp. Yangının olduğu kısım görünüyor zaten, gösteriyor. Buradan çıkmış yani yangın. Bu önden çıkmamış, arkadan çıkmış yani. Yani görünmeyen yerden çıkmış.
Hayvan cesetleri de var orada zaten.
Olmasını istiyoruz. Yani yol olmasını istiyoruz. Bir de elektriğin suyun olmasını istiyoruz. Çünkü o günü de suyu kesmişler. Yangın için tik atmışlar.
Ne? Suyu mu kesmişler? Bu kadar vicdansızlık mı olur ya? Bayburt'un Kökçeli köyünden 40 dönüm yer aldık. Yeri satanlar bize husumetlik yaratıyor. Devamlı bu oluyor ama yani. Bu 5 seneden fazladır bu olay, husumetlik devam ediyor. Koyunumuzu çalıyorlar. Gece koyunumuzu belediyesinin kapısını açıyorlar. Koyunlarımızı salıveriyorlar. İneğimizi yani tosunumuzu vurdular. Yolumuzu kapattılar. Sularımızı kesiyorlar. Sordumlarımızı kestiler. Adamlar yola su borusu koydular. Kütük yani beton. Onu bile jandarma 6 ay üstünde zorla açtırdı. Ondan neredeyse biz ceza aldık. Son 3 senedir uğraşıyoruz. Geçen sene olay oldu. Teyzemin çocuklarına saldırdılar. Bu sene 3 yıl önce ahırımızı yaktılar. 15 çanımızı yaktılar. Yani ha beni yakmışlar, ha hayvanları yakmışlar. Yani hayvan hakları, insan hakları gibi nerede? Biz ahırımızı yaktılar, suyumuzu kestiler. Suyumuzu kapattılar. Yani söndürmeyin diye. Kaynattığımız yer, yani peynir yapmak için, yağ yapmak için olan yerde çıktı diyorlar. Muhtar bunu söylüyor. Ben söndürdüm diyor. Onun dediği yerden çıkmadı, başka yerden çıktı. Ve görgü tanıkları var, video var, kayıtımız var. Gene aynı akrabalarından video ve kayıt geldi. Kimin yaktığı belli, isim vermek istemiyoruz. Jandarmanın bulmasını istiyoruz. Kimse ilgilenmiyor bizden. Bizi yıldırmak istiyorlar, biz yılmayacağız yani. Hiçbir şeyden yılmadık, yılmayacağız da.
Suyumuz yok.
Suyumuzu yapmıyorlar, elektriğimizi yapmıyorlar. Hiçbir şeyimizle ilgili yol vermiyorlar bize.
Yol vermiyorlar bize.
Onu satanlar bunu söylüyor zaten bize. Gidin buradan yani. Hibe edecekmişiz onu orayı herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Verin yerinizi satın alalım dedik. Ona da bir şey demiyorlar. Toplantı yapıyorsun. Tamam diyor sana bir şey. Yarın bakıyorsun arkandan kuyu kazıyor. Yani ne bileyim farklı bir köy yani. Yani oraya gittiğin zaman yolunu kesiyorlar. Jandarma geliyor diyor ki buraya 3-4 araba geldi, niye geldiler diyor. Bize istihbaratımız geldi. Şu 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 kişiler yaktığını, benzininden yaktığını dahi söylüyorlar. Bunun bulunmasını istiyorum.
7 yıl önce biz yer aldık oradan köyden. Aşağı yukarı 45 dönüme yakın bir arazi. Bu arazinin içinde her kuruma gittiğimizde yola çevesi olmadığından dolayı bize şey dediler, yani ruhsat alamazsınız, yola çevesi yoktur diye. Vermediler bize ruhsat. Elektrik de vermediler, su da vermediler. Köye istemiyorlar bizi, hayvancılık yapıyoruz. Şimdi bu geçen bir gün önce hayvanlarımızın ahırını yaktılar.
Yani içinde 14 tane hayvan vardı. Aşağı yukarı 500 metrekare kapalı bir alanı ahşapla kapalıydı. Yaktılar, mahvettiler bizi. Yani bunu sesimizi duyurmak istiyoruz. Bizi yakanların bizi mağdur ettiler. Yani yakalanıp adalete teslim olmaları lazım.
Karı su götür.
Ulan soyunum oğlum. Kazıtalım onda o su soyutsak mı? Soyut soyut Allah su içmedi ulan su.
Ya ulan söylüyor uğraşıyor. Ben bunu şu o şeyle yanmamış bunu. Bunu.
Hı? Nedir?
Abralara bile.